Biraz daha geniş al.
Yok, gayet geniş olmuş.
Medeni Şimşek. bin dokuz yüz yetmiş üç Horasan doğumluyum. Yaklaşık otuz iki yıl kamu, özel sektör, Türk Telekom, iletişim, teknoloji olan firmaların tamamında orta düzeyde ilçe sorumlusu olarak görev yaptım. iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında Adalet ve Kalkınma Partisi Belediye Meclis Üyesiydim. iki bin on dokuz yılında AK Parti Belediye Başkan aday adayı oldum. Şimdi de yine nasip olursa iki bin yirmi dört mahalli seçimlerinde Horasan'da partimizden AK Parti'den belediye başkan aday adayı.
Horasan ilçesi belediye başkanı seçildiğiniz takdirde ilk olarak yapacağınız çalışmalar nelerdir?
Bir tek taahhüt söyleyebilirim size. Çok samimi bir duygularımla bunu söylüyorum. Ee, elbette ki hizmetler yapılacaktır. Elbette fabrikalar kurulacaktır. Elbette insanların işe ihtiyacı vardır. Bunların hepsi bir tarafa. Ama Horasan'ın samimi olarak çok dürüst bir belediye başkanına ihtiyacı var. Çok dürüst, çok çalışkan, samimi, devletin malını gerçekten e, gözünün bebeği gibi koruyabilecek, sahiplenebilecek bir belediye başkanına ihtiyaç var. Benim en büyük e, projem, En büyük vaadim dürüst, samimi ve çalışabilir olmaktır.
E, Horasan Belediyesi hakkında e, yolsuzluk iddiaları haberleri çıktı. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz, ne söylemek istersiniz?
Horasan, bir Horasan olarak utanç duyuyorum. Ee, keşke böyle şeylerle karşılaşmasaydık. Tüm bunları temizleyebilecek, tüm bunları e, bertaraf edebilecek, bütün bunları e, nasıl söyleyeyim? Yani konu yargıda olduğu için çok sözlerime e, dikkatli seçmeye çalışıyorum. E, bütün bu süreci e, götürebilecek dürüst, e, ilkeli bir duruşla beraber e, onları mahcup edecek, onların yaptıklarıyla onları e, tarihe gömecek hizmetlerle anılarak e, onların o yolsuzluklarını onların yüzüne vur, hizmetle vurarak onları siyasi tarihte bertaraf etmek gibi bir düşüncem var.